Merhaba arkadaşlar, Zekiye ile A'dan Z'ye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere eklem ağrılar için bir krem yapmayı e, inşallah deneyeceğiz diyorum. Evet arkadaşlar, bunun için ana malzememiz öncelikle kaya tuzu. Kaya tuzunu bir çay bardağı havanımızda ben önceden ezmiştim iyi bir şekilde, aynen bu şekilde arkadaşlar ezdim. Ve bunu kasemize alıyoruz arkadaşlar. Bir çay bardağı ezilmiş kaya tuzumuzu, on yemek kaşığı zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Ve üzerine bir bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Bunu blenderdan geçirerek, evet arkadaşlar, blenderdan geçiriyoruz ve krem haline getireceğiz inşallah. Eklem ağrılarına çok iyi gelen bir krem ve şu an kremi yaptıktan sonra sizlere uygulamalı olarak göstereceğim inşallah, Allah nasip ederse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kremin kıvamı olmayınca biraz tuz daha ilave edebilirsiniz. Ben biraz daha ilave ediyorum çünkü kıvamı krem kıvamına gelmedi. Tuzlar erinceye kadar, iyice eriyinceye kadar e, blenderdan geçireceğiz arkadaşlar. Evet, krem şekline gelinceye kadar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, kremimiz hazır. Bunu saklama koşulları cam kavanoza koyup kullanabileceğiniz bir şekilde cam kavanoza koyun ve dolapta saklayın. Ben şimdi arkadaşlar size bunun olmuş halini ve uygulamalı olarak size burada göstereceğim. Kremimizin olmuş hali, tuzu eriyinceye kadar arkadaşlar karıştırıyoruz. Saklama kabımıza aldık. Ve şu an uygulamalı olarak da Ayşe Hanım'a, evet arkadaşlar, elime ben bir miktar aldım. Arkadaşımıza uyguluyorum. Eklem ağrısı varmış.
Aşağıdan yukarıya doğru masaj yaparak uygularsanız, mesela bir sabah bir akşam, e, sabah uyguladığınızda akşama kadar kalabilir. Evet arkadaşlar, böyle incitmeden eklem yerlerinize uyguluyorsunuz. Ve akşam tekrar uygulamadan önce bu uyguladığınız eklem yerlerinizi iyice yıkayıp kuruladıktan sonra akşam tekrar aynı şekilde uygulayacaksınız arkadaşlar. Böyle güzel güzel masaj yaparak incitmeden kremi yiyene kadar masaj yapacaksınız. Teniniz kremi iyice emsin. Emene kadar masaj yapıyorsunuz. Ve buzdolabında saklıyorsunuz arkadaşlar. Dışarıda kaldığı zaman bozulur. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun ki yeniliklerden haberiniz olsun. Tekrar teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.